Sevgili izleyicilerimiz merhaba. Bu videomuzda Bir Gece Masalı dizisi hakkında çok önemli gerçeklerden haberdar olacaksınız. Bildiğiniz üzere dizinin en talihsiz karakteri olan Canfeza hayallerini bir kenara bırakıp babasının zoruyla Selim gibi illegal işlerle uğraşan birisiyle evlenmek zorunda kalmıştır. Canfeza'nın çocukluğuna bakacak olursak annesi doğum zamanı hayatını kaybetmiş, babası ise katil ve kanunsuz işler yürüten, her anı korku içerisinde geçen birisi. Mahir babasının suikastını planlayan kişinin Kürşat olduğunu bilse de bunu kanıtlamak için doğru zamanı beklemekte ve bunun için Kürşat'ın tüm kanunsuz yaptığı işleri bir bir açığa çıkarmaya çalışacaktır. Ama işler planladığı gibi olmayacak. Çünkü zaman geçtikçe Mahir düşmanı Kürşat'ın kızı Canfeza'ya sırılsıklam aşık olacak. Mahir'in önceliği ilk olarak Canfeza'ya kötülük yapacak olan Selim olacağı şüphesizdir. Bunun için Mahir kendi intikamını ikinci plana atarak Selim'i incelemek için onun geçmişi olan Adana'daki yaşamını araştırarak yaptığı illegal işleri teker teker açığa çıkarmaya çalışacaktır. Kürşat zaman geçtikçe Mahir'in gerçek niyetini anlayacak ve kendisini korumak için kızını kullanmaya çalışacaktır. Canfeza gün geçtikçe babasının gerçek yüzünü görmeye başlayacak ve babası hakkında tüm gerçekleri ona babaannesi anlatacaktır. Babasının bir Nemrut olduğunu öğrenen Canfeza hayal kırıklığına uğrasa da adaleti sağlamak için elinden geleni yapacaktır. Sizler bu konu hakkında değerli düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.